Açık Öğretim Lisesi 112 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. 2017 1. Dönemden 2019 1. Döneme kadar yapılan sınav sorularından derlenmiştir. Bir sokak hayvanına eziyet eden birine bu yaptığın çok günahtır diyen kişinin bu sözü neyle ilişkilidir? Dini değerler. Ahmet bin Hanbel, Türklerdeki İslam anlayışının oluşmasında etkili olan şahsiyetlerden biridir. Yanlış. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Nihayet hepimizin dönüp gidişi Rabbinizedir. Yaptıklarınızı o size haber verir. Çünkü o kalplerde olan her şeyi hakkıyla bilendir. Sadakallahülazim. Zümer suresi 7. ayet. Bu ayetle ortaya konmak istenen asıl düşünce. Din bireyi esas alır. Seçme seçilme ve bilgi edinmek istediği konularda ilgili yerlere dilekçe verebilme gibi haklar anayasamızda belirtilen insan haklarından hangisine girer? Siyasi haklar. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızın ışığı yeter. Bu dizelerde dile getirilen milli değerimiz. Bayrak. Dinin insanı muhatap alması ve sorumlu tutması insanın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Akıllı, düşünebilen ve irade sahibi olması. Peygamberler ve kutsal kitaplar hangi değerlerin oluşmasında öncelikle etkili olmuştur? Dini. Herkes vicdan, dini, inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. İnancın gereği olan ibadet, dini ayin ve törenler serbesttir. Kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatini açıklamaya zorlanamaz. Dini inanç ve kanaatlerinden dolayı kınanamaz ve suçlanamaz. Anayasamızın 24. maddesinde yer alan bu açıklamalar hak ve özgürlüklerden hangisini ifade eder? Din ve vicdan özgürlüğü. 699 yılında Kufe'de doğmuş, 767 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. En meşhur öğrencileri İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve İmam Züfer'dir. Fıkh-ı Ekber ve El Alim vel Müteallim eserlerindendir. Hakkında bilgi verilen İslam alimi. İmam Ebu Hanife. Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatıdır. Kufi, sülüs, nesih gibi çeşitleri vardır. Bu sanat daha çok camilerin iç süslemelerinde ve Kur'an-ı Kerim yazımında kullanılmıştır. Hakkında bilgi verilen İslam sanatı.
Hüsnü hat. Bir toplumda genel kabul gören veya benimsenen her türlü duygu, düşünce ve davranış. Değer. Soy değerlerin oluşumunda etkilidir. Yanlış. Mehmet Akif Ersoy bir sözünde Allah Celle Celaluhu bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Mehmet Akif'in bu sözü söylemesindeki amaç, vatanın hürriyet ve bağımsızlığının kaybedilmesi endişesi. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na laiklik ilkesi kaç yılında girmiştir? 1937. Tutuculuk Atatürk'ün laiklik anlayışında yoktur. Doğru. Din ve mezhep taassubu laiklik ilkesinde yer almaz. Doğru. Hazarlar ilk Müslüman Türk devletlerinden biridir. Yanlış. 699 yılında Kufe'de doğdu, 767 yılında Bağdat'ta vefat etti. Türklerin İslam anlayışının oluşmasında etkili olmuş bir fıkıh alimidir. Eserleri Fıkh-ı Ekber ve El Alim vel Müteallim'dir. Hakkında bilgi verilen İslam alimi. Ebu Hanife. Gök Tanrı inancının temel özelliklerinden biri de iyilik ve kötülüğün karşılığı sadece dünyadadır. Yanlış. Kitab-ü Tevhid, Kitab-ül Makalat, Tevilatül Kur'an. Bu eserler hangi alime aittir? İmam Maturidi. Anadolu'da esnaf ve sanatkarlar arasında dayanışmayı sağlayan dini ve ahlaki kurallarla iktisadi kuralları birleştirip sosyal bir yapıya kavuşturan teşkilat. Ahilik. İslam dünyasına Türkler vasıtasıyla yayılmıştır. Sulu boya ve altın yaldız kullanılarak kağıt ya da deri üzerine resim yapma sanatıdır. Öndeki objelerle arkadakiler aynı büyüklükte çizilir. Nakkaşi, Levni ve Nigari bu sanatın ustalarındandır. Hakkında bilgi verilen sanat dalı. Minyatür. Bir toplumda genel kabul gören veya benimsenen her türlü duygu, düşünce, davranış ve kurala denir. Bu cümleyle tanımlanan kavram. Değer. Çocuğun dünyayı anlama çabası içerisinde çevresinden gördüğü etkiler önemlidir. Çünkü paylaşım, sevgi, saygı, adalet ve hoşgörü gibi birçok değer çocuklukta davranışlara yerleşerek zamanla karakter haline gelmektedir. Bu metinde değerlerin oluşumuna neyin etkisi vurgulanmaktadır? Aile. O milletimizin varlığı, hürriyeti ve istiklali demektir. Onda bu yüce milletin imanı, destanlaşmış kahramanlığı, bağımsızlığı ve bağımsızlığının şanlı tarihi anlatılır. Bu metinde milletimizi birleştiren hangi temel değerden bahsedilmektedir?
İstiklal Marşı. Türklerde İslam anlayışının oluşmasında etkisi olan alimlerdendir. Kufe'de doğmuştur. Asıl adı Numan bin Sabit'tir. Birçok talebe yetiştirmiştir. En önemli eseri Fıkh-ı Ekber'dir. Hakkında bilgi verilen İslam alimi. Ebu Hanife. Er-Risale ve El-Üm adlı eserler hangi alime aittir? Şafi. Türkistan'da Hazreti Türkistan olarak tanınan alim. Hoca Ahmet Yesevi. 13. yüzyılda Anadolu'da kurulmuştur. Prensipleri temelde Kur'an ve sünnete dayanır. Dini, ahlaki kurallarla iktisadi kuralları birleştiren ve sosyal yapıya kavuşturan bir teşkilattır. Hakkında bilgi verilen teşkilat. Ahilik. Anadolu'da tasavvuf anlayışının yerleşmesinde etkili olan alimlerdendir. Asıl adı Seyyid Muhammed bin İbrahim Ata'dır. Dini eğitimini Hoca Ahmet Yesevi'nin talebelerinden almıştır. Hakkında bilgi verilen alim. Hacı Bektaş-ı Veli. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır. Bu dörtlük Türklerin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan hangi alime aittir? Yunus Emre. Tıp alanında önemli hizmetleri olan alimimiz. İbni Sina. Mevlana Celaleddin Rumi, Farsça yazmış olduğu eserinde veciz şiirlerle, kısa ibretlik hikayelerle insanların gönüllerine hitap etmiş ve İslam dinini sevdirmeye çalışmıştır. Bu metinde bahsedilen eser. Mesnevi. Ahiliğin temel prensiplerinden biri de akrabalarını gözeteceksin. Yanlış. İyi kötü kavramları hangi değer grubuna aittir? Ahlak. Asıl adı Celaleddin Muhammed'dir. 1207 yılında Belh şehrinde doğmuştur. Mesnevi adlı eserini Farsça yazmıştır. Hakkında bilgi verilen İslam alimi. Mevlana Celaleddin Rumi. Ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem Aleyhisselam'ın çocuklarısınız. Adem Aleyhisselam ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah Celle Celaluhu'dan sakınmadadır. Bu hadiste İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alan hususlardan hangisine vurgu yapılmıştır?
Eşitlik. Bir insanda değerlerin oluşması ve şekillenmesinin ilk olarak başladığı yer. Aile. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, ana babaya iyi davranmanızı emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Sadakallahülazim. İsra suresi 23. ayet. Bu ayet değer gruplarından hangileri arasındaki ilişkiye örnek verilebilir? Dini ve ahlaki. Ahmet sınav için Ankara'ya gitti. Öğle namazını kılmak için girdiği caminin panosunda şu hadisin yazılı olduğunu gördü. Kim rızkının Allah Celle Celaluhu tarafından genişletilmesini isterse akrabalarını ziyaret etsin. Bunun üzerine orada yaşayan teyzesini ziyaret etmeye karar verdi. Giderken de büyüklerinden gördüğü şekilde bir hediye aldı. Buna göre Ahmet'in davranışı değer gruplarından hangisine örnek verilebilir? Dini ve örfi. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu şiirde neyin önemi vurgulanmaktadır? Bayrak. Ahilik teşkilatının uyulması gereken kurallarının yazılı olduğu belge. Fütüvvetname. 751 yılında Abbasilerle Çinliler arasında yapılmıştır. Bu savaşta Türkler Abbasilerin yanında yer almıştır. Türkler İslamiyet'i daha iyi tanımış ve Müslüman olmaları hızlanmıştır. Bu bilgiler hangi savaşla ilgilidir? Talas. Mimar Sinan'ın mimari alanın hangisinde daha fazla eser vermiştir? Cami, Kufi, Sülüs ve Nesih gibi çeşitleri olan sanat dalı. Hüsnü Hat. Toplumumuzda İslam dininin etkisiyle oluşan örf ve adetlere örnek. İftar daveti verme. Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Bu hadiste hangi değer türü vurgulanmıştır? Ahlaki. İslam öncesinden başlayıp günümüzde de devam eden örf ve adet. Düğün yemeği verme. Ey insanlar! Bugünleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü saldırıdan korunmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuşmasını nerede yapmıştır?
Arafat. Bismillahirrahmanirrahim ve de ki hak Rabbinizdedir. Öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Sadakallahül azim. Kehf suresi 29. ayet. Bu ayette hangi konu vurgulanmıştır? İrade. Fıkh-ı Ekber ve El Alim vel Müteallim adlı eserler hangi alime aittir? Ebu Hanife. 874 yılında Basra'da doğmuştur. Ehli sünnet ekolünün iki önemli temsilcisinden biridir. Önceleri Mu'tezile mezhebinin tesirinde kalmış, sonraları bu görüşleri terk etmiştir. Hakkında bilgi verilen İslam alimi. Eş'ari. Üyelerinin uyması gereken kuralların yazılı olduğu Fütüvvetname adlı belge ne ile ilgilidir? Ahilik. Mevlana Celaleddin Rumi, halkı aydınlatma faaliyetlerinde bulunurken onunla karşılaşmıştır. Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatında bir dönüm noktası olmuştur. Mevlana Celaleddin Rumi'nin kendisinden çok etkilendiği bu zat onun mürşidi olmuştur. Hakkında bilgi verilen mutasavvıf Şemsi Tebrizi, ünlü Müslüman Türk denizci ve coğrafyacısı. Piri Reis, Türklere has bir sanattır. Nakşi, Levni ve Nigari en ünlü sanatçılarıdır. Sulu boya veya altın yaldız kullanılarak kağıt ya da deri üzerine resim yapma sanatıdır. Hakkında bilgi verilen sanat dalı. Minyatür. Bu yapı çok güzel tasarlanmış ancak şu kısmı bu güzelliğin değerini düşürmekte, çirkin bir görünüş sunmaktadır. Bu cümlede altı çizili kavramlar değerlerden hangisini ifade etmektedir? Sanatsal. Üç kişinin bulunduğu bir ortamda iki kişinin diğerinin anlayamayacağı bir şekilde aralarında konuşması son derece kaba ve kötü bir davranıştır. Bu hüküm değerlerden hangisinin kapsamındadır? Ahlaki. 15 Temmuz 2016'da yapılan darbe girişimi, Türk halkının hangi görüşten olursa olsun bayrağına, vatanına ve bağımsızlığına sahip çıkmasıyla başarısızlığa uğratılmıştır. Bu cümleye göre Türk halkı değerlerden hangisine sahip çıkmıştır? Milli. Bir ve tek olan gök tanrı vardır. Tanrı yaratan, yaşatan ve koruyandır. Dünya hayatından sonra sonsuz bir hayat vardır. Bu verilenler Türklerin benimsemiş olduğu hangi dinin temel esaslarıdır? Gök Tanrı. Türklerin Müslüman Araplarla ilk temasları hangi halife döneminde gerçekleşmiştir?
Hazreti Ömer radıyallahu anh. İslam dininin korunmasını istediği 5 temel ilke, can, mal, akıl, namus ve din hangi kavramla ifade edilir? Zarurat-ı Hamse. Laiklik kelimesi Türkçe'ye hangi dilden geçmiştir? Fransızca. Hangi olay Avrupa'da kilise otoritesinin son bulmasına yol açmıştır? 1789 Fransız İhtilali'nin yapılması. Efendiler, camiler birbirimizin yüzüne bakmaksızın yatıp kalkmak için yapılmamıştır. Camiler söylenenleri dinleme ve ibadet ile beraber din ve dünya için neler yapılması lazım geldiğini düşünmek, yani birbirimizin görüş ve düşüncelerini anlamak için yapılmıştır. 7 Şubat 1923 Balıkesir Zağnos Paşa Camii. Camilerin işleviyle ilgili bölümü verilen bu konuşmayı kim yapmıştır? Mustafa Kemal Atatürk. 1281 yılında Horasan'ın Nişabur şehrinde doğmuştur. Asıl adı Seyyid Muhammed bin İbrahim Ata'dır. Anadolu'da Nevşehir yakınlarında yerleşmiştir. Makalat adlı eseri vardır. Hakkında bilgi verilen Türk İslam alimi Hacı Bektaş-ı Veli. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Ya nice okumaktır. Bu dörtlük hangi mutasavvıfa aittir? Yunus Emre. Yunus Emre'nin hocası Tabduk Emre. Kur'an-ı Kerim'in yazılmasında kullanılır. Kufi, sülüs, nesih gibi çeşitleri vardır. En tanınmış sanatçıları Hafız Osman, Mustafa Rakım ve Hamit Aytaç'tır. Bu bilgiler sanat dallarından hangisiyle ilişkilidir? Hüsnü Hat. Bir toplumda benimsenmiş ve yaşatılmakta olan her türlü düşünce, kural ve uygulamalar genel olarak hangisiyle isimlendirilir? Değer. İslam dininin onaylamadığı örf ve adetlerden biri. Türbelere çaput bağlama. Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir. Bu hadise göre ailelerin çocuklarına öncelikle kazandırması gereken değerler. Ahlaki. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu'dan korkun ve doğrularla beraber olun. Sadakallahülazim. Tövbe suresi 119. ayet. Bu ayette neyin önemine işaret edilmektedir? Arkadaş seçiminin. İlim ve akılla gerçeği bulma, derin anlayış sahibi olma, dinin inceliklerini bilme, her şeyi yerli yerine koyma anlamlarında kullanılan kavram. Hikmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek şu ki inkar edenler ve zulmedenler Allah Celle Celaluhu onları bağışlayacak değildir. Onları bir yola da iletecek değildir. Sadakallahülazim. Nisa suresi 168. ayet. Bu ayette ne teşvik edilmektedir? Adaletli olma. Sahabeler anlaşmazlığa düştükleri konularda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi hakem tayin etmişlerdir. Onun verdiği kararlardan rahatsızlık duymamışlardır. Bu metin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden hangisine örnek oluşturmaktadır? Adaletine. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Sadakallahülazim. Nisa suresi 58. ayet. Bu ayette neyin önemi vurgulanmaktadır? Liyakat, adalet. Kişinin dinini, vatanını, milletini ve namusunu korumak için fedakarca mücadele etmesini ifade eden kavram. Şecaat, medeniyet yerine kullanılan bir kavram. Uygarlık, İslam medeniyeti tüm birimleriyle en parlak zamanını hangi dönemde yaşamıştır? Osmanlılar. Avrupa'da İslam medeniyetinin izlerini taşıyan ve Müslümanların gönül coğrafyasında yer alan bölge. Endülüs. Kudüs'ü Haçlı işgalinden kurtaran Fatih. Selahaddin Eyyubi. İspanya kapılarını Müslümanlara açan komutan. Tarık bin Ziyad. Mekke, Medine ve Taif'i de kapsayan bölgeye verilen isim. Hicaz. Osmanlı padişahlarının kendileri için Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamında kullandıkları sıfat. Hadimül Haramey.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.